Merhaba arkadaşlar. Bugün okuyup bitirdiğim Yavuz Sultan Selim Hayallere Sığmayan Padişah adlı kitabı çok severek ve akıcı bir şekilde okudum. Her kitap yorumundaki video baş giriş şekli gibi oldu. 31 numaralı Eğlenceli Tarih dizisinden Eğlenceli Bilgi Yayın Evi olan Metin Özdamarlar'ın yazdığı bu kitap
Çocuklara yönelik hazırlanmış, tarihi sevdiren bir kitap değil mi?
hatta bu
10 ve 12 yaş üstüne kitap tavsiye ediyor musun? Ya da daha da 99'a mı diyorsun? 7'den 77'ye herkese
tarih öğrenmek isteyen herkes için her yaş uygun
tavsiye ediyorsun. Kısa ve öz bir şekilde Yavuz Sultan Selim'in hayatını seni sevdirdi bu kitap değil mi?
ve çok akıcı bir şekli vardı.
Hı hı. Burada Yavuz Sultan Selim'in çocukluğundan mı başlıyor?
İlk başta öyle. Bir de ben kendi bildiğim, ben iki tane Yavuz Sultan Selim kitabı okudum.
Hı hı.
O yüzden ay, bir şurası. O yüzden yani bilmediğim bazı kitap, bu kitapta yazılmayan şeyleri de ben kitapta okurken kendim tamamladım.
Hı hı. Kafanda tamamladın. İki kitabı karıştırdın. Çünkü Yavuz Sultan Selim kimin babasıydı? 45 yıl 46 yıl hükümdarlık yapan,
Hayır, Yavuz Sultan Selim Kanuni Sultan Süleyman'ın babasıdır.
evet, Kanuni Sultan Süleyman'ın babasıdır.
Ve dedesi de Fatih Sultan Mehmet'tir.
Yavuz Sultan Selim'in dedesi de Fatih Sultan Mehmet'tir arkadaşlar. Bakalım neler olmuş, nasıl bir eğitim, nasıl bir yol, hayatında neler yapmış ve hangi zaferiyle tarihi adını duyurmuş. Ta ki kıyamete kadar bu savaşla sizden bahsedilecek değilmiş, değil mi?
Bunu ben söyleyecektim de her neyse. İlk başta burada çocukluğundan ve sonra da taht kavgalarından bahsediliyor.
Evet.
Taht kavgalarında 3 kişi vardır. Bir, kardeşlerin en büyüğü <coughs> Şehzade Ahmet.
Evet.
2, Şehzade Korkut. 3, Yavuz Sultan Selim.
Hı hı.
Kardeşlerin en küçüğü ve İstanbul'a en uzak şehirde valilik yapan işte
Şehzade Korkut mu?
Şehzade Yavuz Sultan Selim olduğu için padişah olma işte
En uzakta kim var? Şehzade Korkut mu var?
Şehzade Selim.
Şehzade Selim var. Peki nasıl tahta çıkıyor? Olaylı mı çıkıyor?
O zamana göre İstanbul'a en yakın olan ildeki vali yapan şehzade
Hı hı.
padişahlık için çok daha güçlü bir kuvvet oluşuyordu.
Hı hı. Peki Yavuz Sultan Selim uzakta mıydı, yakında mıydı?
En uzakta o vardı.
Hı.
Ortada da Şehzade Korkut.
Peki nasıl oldu da şehzadeleri geçerek kendisi tahta çıktı?
Artık ilk başta Trabzon'daki valiliğinde Safavilerle ve Gürcülerle mücadele etti.
Yavuz Sultan Selim.
Hı hı.
Evet.
Ve <coughs> aslında bu çok büyük bir başarı.
Hı hı.
<coughs> Niye bir şey olmasına rağmen <coughs> Safevi Devleti'nin padişahı <coughs> Şah İsmail sanki bu bir işte kötü bir şey, yaramazlık yapmış gibi Yavuz Sultan Selim ikinci Beyazıt olan babasını şikayet ediyor.
Hı hı. Bak sen.
Ve ondan sonra ikinci Beyazıt'tan Yavuz Sultan Selim'e bir mektup göndererek bunları yapmasını istemediğini ve bu devleti zarara atacağını söylüyor.
Babası Yavuz Sultan Selim'i uyarıyor.
Ve
Şehzadeyken.
sonraki günlerde de artık Şehzade Selim'in sabırları taşıp Rumeli'de bir yer istiyor babasından ve direkt ben Rumeli'ye doğru, Trabzon'a, İstanbul'a doğru gitmeye başlıyor. Bir elçi heyeti gönderiyor babası ve vazgeçtirmeye çalışıyor. Ama Yavuz Sultan Selim geri gönderiyor. Yine Rumeli'ye doğru ilerlemeye devam ediyor.
Hı
Sonra babası yine bir elçi heyeti gönderiyor ve Yavuz Sultan Selim de bu sefer kesinlikle red cevabı veriyor.
hı. Hı hı. Ve Rumeli'ye doğru yola çıkıyor.
Arkadaşlar aslında burada Yavuz Sultan Selim dememin sebebi aslında işte Yavuz Sultan Selim O zaman da Yavuzluğunu göstermemiş olsa da
Hı hı.
olduğu için ama sizin de kafanızın karışmaması için ben böyle bir Yavuz Sultan Selim diyorum.
Hı hı. Daha o zamanlar Şehzade Selim'di.
Evet.
Evet.
Rumeli'ye gidiyor ve oradaki Edirne'de valilik yapıyor.
Hı hı. Babası artık izin vermek zorunda kalıyor. Bu kadar.
Hayır.
Hı hı.
Sonra Şehzade Ahmet bunu duyuyor ve işte şimdi o onu vazgeçmeye çalışıyor ve tekrardan geri gönderiyor Yavuz Sultan Selim.
Evet. Babasıyla araları mı açılıyor? Kardeşine.
Ve 1512'de olan Edirne Savaşı ay neredeydi ya?
Çaldıran Savaşı değil, daha olmadı o.
İşte babasıyla savaşıyor ve <coughs> yeniliyor.
Kim yeniliyor?
Yavuz Sultan Selim'in ordusu.
Ha, Yavuz Sultan Selim'in ordusu. Yani o zaman Şehzade Selim de babasıyla mı savaşıyor?
Evet, 1512'de.
Babasıyla oğul savaşıyor.
Ve Şehzade Selim kaybediyor ve onun ardından da süvariler gönderiyor padişah.
Hı hı.
Ve o dönemin kaynaklarına göre Yavuz Sultan Selim'in Karabulut isimli atının
Hı hı.
hızıyla o süvarilerden kaçtığı söyleniyor.
Yavuz Sultan Selim'e zarar gelmiyor yani. Savaş da olsa o Karabulut atıyla o savaştan kendini kurtarıyor Yavuz Sultan Selim.
Artık Karabulut da meşhurlaşıyor yani.
Evet. Sonra
Ve sonra artık bir süre daha geçtikten sonra padişah oluyor.
yani Yavuz Sultan Selim padişah oluyor. Hem Edirne'de hem kardeşlerinden önce İstanbul'a ulaşıyor. Babası vefat etmiş oluyor demek ki, değil mi?
Hı hı. Ay vefat etmeden hemen önce ve ondan sonra Yavuz Sultan Selim babasına maaşını yılda 2 milyon akçe yapıyor ve onu
Babasını padişahlık görevinden alıyor.
bir tane Edirne'ye gönderiyor.
Babasını Edirne'ye gönderiyor. Kendisini padişah yapıyor Yavuz Sultan Selim.
Hayır, babası padişah.
Ha, babası padişah yapıyor ama maaşını arttırıyor.
Yılda 2 milyon akçe.
Hmm. Sonra
Sonra da Yepyeni padişah olmuşken
Hı hı.
ilk başta hala taht kavgaları bitmediği için Şehzade Ahmet ve Korkut'la ilgilenmesi gerekiyor. Şehzade Ahmet buna dayanamayıp
Evet.
Konya'da bir tane kendi devletini kuruyor.
Bak sen.
Sancak yaptırıyor.
Evet.
Bunun hatta Bursa'yı abisine fethettiriyor. Bununla da kalmayıp bir de hutbe okutup para bastırıyor. Yani bağımsız bir devletin yapabileceği her şeyi yapıyor.
Şehzade. Bunu da Şehzade Ahmet yapıyor. Peki Şehzade Korkut ne yapıyor?
Şehzade Korkut direkt ben bunları önleyen Yavuz Sultan Selim sıra Şehzade Korkut'a da geleceğini söylemiş. Hemen söyledi.
Yani Şehzade Ahmet'in bu yaptıkları daha sonra ne oluyor?
Ama
Hepsi iptal mi ediliyor? Yoksa yeni bir savaş mı oluyor kardeşiyle taht kavgalarında?
bunları yapsa hepsi yeniden topraklara katılıyor ve etkisiz oluyor.
Hı hı. Kardeşini etkisiz hale getiriyor.
Şehzade Korkut da ilk başta tahta gözüm yok ama dediyse de yine de taht kavgalarıyla uğraşıyor o da. Sonra onu da etkisiz hale getirip Batı'da bir şey olmadığını anlayan Yavuz Sultan Selim
Seferlerini bu sefer nereye gönderiyor? Yönlendiriyor.
doğuya
Doğuya. Hı hı.
ve ilk başta doğuda olan 3 devleti kendi halletmesi gerekiyor.
Bunlar önemli devletler.
1. Dulkadiroğulları, 2.
Hı hı.
Safevi Devleti, 3. Memluklular Devleti.
Üç tane devlet var. Safevi, Memluklar, Dulkadiroğulları. Evet. İlkini hangisinden başlıyor?
Ve Dulkadiroğulları. Ay, Safevi Devleti'nden.
Safevi Devleti, yani benim bildiğim İran taraflıklarıdır.
Acem.
Acem diyarı. İlk bunlarla savaş mı oluyor? Sefere mi çıkıyorlar? Yollarda herhangi bir şey yaşıyorlar mı?
İlk önce ben bir anlatayım, sonra sorarsın.
Tamam anneciğim.
Dur.
Bir de bir peçete verir misin?
Of.
Safevi Devleti için sefere çıkıyorlar. Ordu hazırlıklarını başlatıyor. Hatta sen demiştin ki Konya'dan geçerken istersen bir terini sel ilk önce anneciğim.
Tamam.
Ay çok terlemişim.
Evet, hava da çok sıcak.
Ay. Yaz ayları çok kötü olur. Kış daha iyi olur.
Hı hı. Safevi Devleti'ne yola çıkarken Konya taraflarından geçerken sen bir şey demiştin.
Ordusuyla birlikte Konya taraflarına geliyor ve şehirdeki bütün yoksullara, bütün varlıksız insanlara bir sürü akçe ve kurbanlar kestiriyor.
Hı? O kadar ordunun durumu.
Ve ondan sonra
Hı hı.
bir adam Konya'ya gelip diyor ki birisine.
Hı hı.
Ama çok güzel bir karikatür, yani çok fazla karikatür çiziyorlar. O yüzden okuyorum. Çok daha akıcı oluyor.
Karikatürler bu kitapta senin daha çok ilgini çekiyor ve karikatürler tarihe merakı arttırıyor, değil mi?
Bütün eğlenceli tarih kitaplarında. Hı. Bütün eğlenceli tarih kitaplarında.
Evet, şimdi yoksullar için kurbanlar kesiliyor, akçeler dağıtılıyor ve karikatürde neler var?
İşte karikatürde bir tane adam Konya'ya geliyor ve diyor ki neden şehrinizde hiç yoksul yok?
Seni komik.
Sonra oradaki bir tane adam da diyor ki çünkü buradan Yavuz Sultan Selim geçti de.
<laughs> Evet. Sonra
Sonra Safi Devleti'ne doğru giderken <coughs> çok ordunun kurak yerlerden geçiyor ve bir işte ihtiyaçları kesiliyor. Bir şey işte tahılları gidiyor. Bütün hiçbir şeye ulaşamıyorlar.
hı hı,
Ama
evet. Yani ordu yolculuğa çıktı, evet.
ve hemen yanlarındaki Dulkadiroğulları'ndan birazcık işte yemek istiyorlar.
Hı hı.
Ama
Dulkadiroğulları Beyliği ne yapıyor?
onlar bırakın yemek vermeyi,
Hı hı.
oradan geçen kervanların önünü kesiyorlar.
Dulkadiroğulları. Peki Yavuz Sultan Selim'in de önünü kestiler mi ordunun?
Yavuz Sultan Selim de Dulkadiroğulları'nın icabına bakılmasını bir süre sonra yapacağını not alıyor.
Hı hı. İlk önce ama doğuda hala hedef doğuda.
Ve ondan sonra Gürcü Bey'in yolladığı 2000 koyun da orduya ilaç gibi geliyor.
Öyle mi? <laughs> Ordu acıkmış çünkü.
Hani kaç tane şey var.
Ordudaki insanlar sefere çıkıyorlar, yiyecekler bitiyor. 2000 tane koyun geliyor, ordu rahatlıyor. Yiyecek sıkıntısı bitiyor.
Sonra ve bu bir tane bölümün başlığı
Hı hı.
ilk zafer Çaldıran.
Evet, evet, Çaldıran Savaşı'na gelebildik arkadaşlar.
<clears throat>
Çaldıran zaferle sonuçlanıyor demek. İlk sefer, ilk zafer olduğuna göre Yavuz Sultan Selim bu savaşı Safevi Devleti'ne göre kaybediyor.
Arkadaşlar bir de size bir şey söylemek isterim. Eğlenceli Tarihin Osmanlı Padişahları kitaplarını okurken kesinlikle Mehter Marşı'yla dinlemenizi öneririm. Savaş kısımlarında. O kadar güzel oluyor ki sanki oradaki savaşın içindeymiş gibi hissediyoruz.
Arkadaşlar gerçekten oğlum bu kitabı okurken Mehter Marşı'nı dinledi ve onun içinde olduğunu hissetti. O yolculukta, o seferde, o zaferle coşkuya daldın.
Sanki sefere ben gidiyormuşum gibi hissettim.
Evet, Çaldıran zaferle sonuçlanıyor. Safevi Devleti'nin yeniliyor.
Ve Şah İsmail tam böyle Osmanlı ordusundaki bir asker <coughs> tam böyle Şah İsmail'in mızrağını saplayacakken Şah İsmail çok benzeyen bir komutan Şah İsmail'in benim diyerek onun dikkatini dağıtıyor ve Şah İsmail böylece Dürgüzü'ne kaçıyor.
Hı? Hı? Evet. O kendisini kurtarıyor. Ölmüyor yani Şah İsmail o savaşta.
Ama o komutanın
Ama komutan onu yerine feda etmiş oluyor.
artık pestili çıkıyor.
Kendisini feda etmiş oluyor komutanı için. Evet, bu savaşlarda olan şeylerdir.
Hı hı. Ve sonra da artık kayıplara karışıyor.
Şah İsmail mi?
Hı hı.
Bu Çaldıran Savaşı'ndan zaferle döndükten sonra başka seferi var mı?
Artık sıra Dulkadiroğullarına geliyor.
Bu Çaldıran biter bitmez mi?
Evet canım yani. Yani biz 180 gün, biz öğrenciler 180 gün eğitim yapıp 3 ayda eğer
Dinlenme süresi tatil.
dinlenme süresi yapıyorsak onlar da bir dakika ara vermeden zaferlere devam ediyorlar.
Evet. Sonra ne oluyor peki? Çaldıran'dan dönüyorlar Dulkadiroğullarına.
Ve ilk darbe Mercidabık Savaşı.
Dulkadiroğulları'yla mı?
Mercidabık.
Evet, Mercidabık Savaşı'nda.
<clears throat>
Peki bu nasıl oluyor bu savaş?
Ve Diyarbakır'daki bir ovaya da Dabık Çayırı adını vermişlerdir.
Peki bu Diyarbakır taraflarında mı oluyor bu savaş? Hı hı.
Evet. Ve Dulkadiroğulları beylerinin toprakları da Osmanlı'ya katılıyor.
Evet. Mercibadık Savaşı'nı da kazanarak geliyorlar.
Ve artık geriye son düşman kalıyor. Sence ne anne?
Demiştin zaten Dulkadiroğulları, Safavi ve Memluklar. Yönünü doğuya çevirmişti Yavuz Sultan Selim. Ha?
Şimdi de güneye.
Güneyde kim var? Mısır'a doğru galiba. Memluklar Mısır tarafı.
Mısır seferlerine başlanıyor.
Hı hı.
<coughs> Ve
Hı hı.
ordu Mercidabık Savaşı'ndan sonra
Evet.
60 bin kişiydi.
Evet.
Ama Mısır seferine gidilirken 12 bin kişilerdi.
Dulkadiroğulları'ndaki askerler mi katılıyor onlara?
Hayır. Şimdi sen <laughs> yanlış anladın. Şimdi Mercidabık Savaşı'nda Osmanlılar 60 bin askeri vardı.
Hı hı.
Mısır seferine giderlerken de 12 bin askerleri oldu.
Neden? Yoksa hastalık mı geçirdi? Askerler mi öldü? Ne oldu?
Hayır. Seninki hiçbir değil. Doğuda hala Safevi tehlikesi vardı ve yani bütün orduyu yanına Anadolu'yu emniyetsiz bırakması güvensiz olurdu.
Yani yanına sadece 12 bin asker aldı. Diğer 60 bin asker, 50 bin asker Anadolu'da mı kaldı? Safavi tehlikesi.
48 bin.
Sık 48 bin. Evet.
Safevi tehlikesine karşı.
Ne olur ne olmaz diye orayı orduyu bıraktı. Kendisi sefere çıktı. Yavuz Sultan Selim.
Ve son bölüm. Ay son bölüm demişim.
Hı hı. Son savaş.
İlk, evet. Kesin darbe. Ridaniye Savaşı.
Hı hı.
Ridaniye Savaşı'nda Mısır fethediliyor.
Evet.
Sonra Kahire'ye doğru gidiliyor. <coughs> Sonra Kahire de alınıyor ve İskenderiye de almış olunuyor.
Hı hı. Hı hı. Memluklu Devleti Ridaniye Savaşı'yla yenilmiş oluyor değil mi?
Ve bu savaştan sonra 1516 yılında enflasyon da Memluklular Devleti gibi tarihe karışıyor Osmanlı'da.
Yani ekonomi olarak çok zirve yapıyorlar artık.
Artık enflasyon diye bir şey kalmıyor ama şu an biz 2022'deyiz.
Ay.
Neyse, evet şimdi devam edelim. Peki Mekke Medine'ye de uğruyor mu Yavuz Sultan Selim Han Hazretleri?
Ve Hicaz bölgelerini ele geçiriyor.
Hı, buralar savaşsız ve sefersiz ele alınıyor.
Ve son Abbasi halifesi de Osmanlı'daki İstanbul'a gidince
Hı hı.
artık Osmanlılar'da halifelik başlamış oluyor.
Peki kutsal emanetler bu dönemde İstanbul'a getiriliyor diye biliyorum ben Topkapı Sarayı'na.
Evet.
Kutsal emanetler, Peygamber Efendimizin hırkayı şerifleri, sakalı şerifleri ve değerli birçok İslam büyüğünün eserleri, işte diyelim ki <coughs> kılıçlar, el yazması kitaplar, Kur'an-ı Kerimler, değil mi? Hep bu dönemde Topkapı Sarayı'na gidiyor.
Ve Yavuz Sultan Selim Hazreti Osman'ın işte
Evet. Kabrini falan mı onarıyor?
Kur'an-ı Kerim'ini okuyor.
Ha, onun Kur'an-ı Kerim'ini bile İstanbul'a getiriyor artık değil mi Yavuz Sultan Selim Han Hazretleri?
Hı hı.
Bu 12 bin kişilik ordusuyla Memlük'te bir zafer kazanıyor. Bu zaferden hemen sonra mı Hicaz bölgesini ele geçiriyor?
Evet. Ve <coughs> Yavuz Sultan Selim hacı gidenlerin güvenli bir şekilde <coughs>
Gidebilmesi için.
haca gittiğini öğrenince bu ilk Osmanlı güvencesinde hacca giden ilk kafile oluyor.
Hı hı. Evet arkadaşlar, daha çok anlatacağımız şeyler var.
Dur. Yok yok yok, hemen iki dakikaya sığdırırım.
Yavuz Sultan Selim'in hayatı. Tamam.
Ondan sonra padişahın işte özel hayatıyla ilgili bir şeylerden bahsediliyor. <coughs> Ve Yavuz Sultan Selim bir kitap kurduydu.
Hı hı.
<coughs> Seferlerden bulduğu boş vakitlerin hepsinde kitap okurdu.
Çok kitap okuyan.
Ve yanında bazen develeri bazen atlarıyla yanında bir sürü kitap bulunuyordu seferler yolculuğunda.
Hı hı.
Tam bir kitap kurduydu.
Yavuz Sultan Selim Han Hazretleri'nde en önemli özelliği demek ki kitap okumasıydı. Birçok padişahın birçok şeye karşı ilgisi vardı. Kimisi müziğe karşı, kimisi sanata karşı, değil mi?
Ve siz hiç Yavuz Sultan Selim'in hobisi yok mu sandınız? Tabii ki de vardı.
Evet, Yavuz Sultan Selim'in hobisi neydi peki?
Birincisi satranç oynamak.
Öyle mi?
Evet, satrançta rakip tanımazdı.
Hı hı.
Ve
İkincisi neydi hobisi peki? Hatırlıyor musun?
hiç hatırlamıyorum.
Bakabilirsin.
Hiç dikkat yani
Kaçıncı sayfa? Hobiler kısmını eğer hatırlıyorsan kitaptan bakabilirsin.
ve arkadaşlar bakın şurada bir diyalog geçiyor.
Hı hı.
Bize pay düşer mi? Hiç sanmam, bunlar Osmanlı ordusu diyor Akbaba.
<laughs> Evet. Sen Yavuz Sultan Selim'in hobilerinden bahsediyordun. En sevdiği hobisi satranç oynamaktı. Tam bir kitap kurduydu.
Ve şair bir padişahtı.
Yanında develerle at, o kadar çok kitap okuduğu için şiir gibi konuşuyordu demek ki.
Ve dünyadaki eşi benzeri olmayan tek bir şiirin de şairi Yavuz Sultan Selim'dir.
Eşi benzeri olmayan bir şiir mi yazmıştı?
İlk ve tek şiir. İlk ve tek.
Kendisi yazmıştı. Bu şiir burada var mıydı?
Hı. Yoktu. Ama bunu ben daha önce de biliyordum. Ve Yavuz Sultan Selim bilim ve bilim <coughs> insanlarının bir numaralı sponsoruydu.
Bilim insanlarının. Hı hı.
Her türlü işte alime önem verirdi.
Evet.
Hobiler arasında bir de kuyumculukla koleksiyonculuk da vardır.
Yani altın mı şey yapıyor?
Ve aslında Yavuz Sultan Selim Trabzon'daki valilik yıllarında kuyumculuğu öğrenmiştir.
O zaman altını işlemesini biliyor değil mi?
Hı. Ve bu hobisi oğlu Şehzade Süleyman'a da geçiyor.
Şimdi kuyumculuk dedim, diğeri ne demiştin?
Koleksiyonculuk.
Ne koleksiyonu yapıyordu peki Yavuz Sultan Selim?
Çinli koleksiyonu.
Çini koleksiyonları vardı. Evet.
Evet. Ve arkadaşlar 26 dakika olmuş. En uzun tarih kitabı.
Sevdiğim bölümleri göster.
Ve arkadaşlar Yavuz Sultan Selim zamanında Osmanlı toprakları.
Üç kıtadayız.
Şimdi görünce iştahım kabarıyor.
Asya, Avrupa ve Afrika'da.
Amerika.
Afrika. Üç kıtada topraklarımız varmış.
Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı, bizi desteklemek için paylaşmayı ve de abone olduktan sonra bildirimleri açmayı unutmayın. Ve görüşürüz. Bir sonraki kitap yorumunda yine görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.